Hepinize merhaba arkadaşlar. Toplantı Odası'nın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün programın hemen başında sizlere forma hediyemizden bahsetmek istiyoruz. Bu formayı nasıl kazanacaksınız? Bu videoyu beğenip yorum yaptığınızda içinizden bir kişi bu formayı bizlerden kazanacak dediğim.
Belki en büyük...
Siz ne yapıyorsunuz burada
Oh.
<laughs> Hayda!
ya?
Aytaç Kara.
Aytaç, Aytaç Kara hoş geldin.
Kanki ne haber?
Yayın mı vardı?
Evet, forma veriyorduk, tam üstüne geldi.
Harbiden mi?
Evet valla. Hadi gel otur.
Şu gelmişken formaya bir imza at da bari.
Harbiden mi?
Bir esprisi olsun.
Aytaç Kara imzalı forma verelim.
İyi denk geldik.
Şöyle düz atalım da. Evet, bu içeriği gerçekten bu bizim için de sürpriz oldu.
Aytaç Kara da
otuz beş.
Aytaç Kara imzalı formayı sizlere hediye edeceğiz.
Evet.
Ne yapacaksınız bu formayı kazanmak için? Bu videoyu beğenip yorum yazdığınızda bu forma sizlerin olacak. Aytaç Kara imzalı forma. Aytaç hoş geldin.
Belki şey yapabiliriz Aytaç, özür diliyorum. En çok e, beğeni alan yorumu da seçebiliriz.
Seçim yaparız aralarında, bir şey yaparız.
Yani bilmiyorum, şu an belli değil ama.
Evet. Ama siz yine videoyu beğenin ve mutlaka yorum yapın ki e, bu formanın sahibi e, olun diyelim. E, keşke elimizde olsa hepsine forma versek izleyenlerimizden ama maalesef öyle bir şey yok.
Evet.
Belki Aytaç yapar.
Siz her hafta forma veriyor musunuz?
Yok, vermiyoruz her hafta. Öyle ara sıra.
Zaman zaman.
Ara sıra. Her haftaya o zaman her hafta vereceksiniz artık.
Önemli galibiyetlerden sonra.
<laughs> Nasıl gidiyor Aytaç?
İyi gidiyor. Her şey yolunda. Sizin?
Sen iyi misin?
İyiyiz. Galibiyeti aldık.
İyisin, iyisin.
Kazandık.
Daha iyiyiz. Devamı.
Bir de o şutun golü olsaydı değil mi Aytaç? Vurdun ya bir tane uzak direğe.
İnşallah onlar da ilerleyen haftalar olur ya.
Ama onları deniyorsun.
Aytaç çıkarıyor. Kalçadan çıkarıyor.
Evet evet.
Evet.
Kalçası kuvvetli.
Kuvvetli. Oradan çıkarttım.
Kalçadan çıkarıyor ve güzel. Ben çok heyecanlandım o pozisyonda.
Evet evet.
İnşallah bir dahaki sefere gol olur.
Go- gol attıktan sonra yalnız tribüne koşup seni gösterecekmiş.
Peki Badji ile beni gösterecek.
Evet.
Beni gösterecek.
Güzel bir şekilde.
Sistem beni gösterecek.
Bu gol senin içindi Bartu diye. <laughs>
Badji ile uyumun.
Bir de yanlış anonslar olmasa.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Badji ile uyumun. Yani Şeyh oynadı bu maç. İşte yanında Ramazan oynadı. Nasıl yakaladın orada?
Ya güzel arkadaşlarımız iyi. Şu an her şey yolunda gidiyor. Ee, Ramazan da gerçekten bu maçı iyi oynadı. Kardeşim inşallah kariyerinin başında devamı gelir.
Ramazan'la ilgili neler düşünüyorsun peki?
Bir de sen ilk oynadığın maçta nasıldın? Çok küçük yaşta başladın çünkü sen de.
Ben ilk on altı yaşında oynamıştım. Ee, aynen.
Profesyonel maç.
on altı ya da tam hatırlamıyorum ya on altı ya on yedide oynamıştım. Çok e, heyecanlıydım tabii. İlk maçlar her zaman heyecanlıdır. Ramazan için de güzel bir maç oldu. Asistini de yaptı. İnşallah şımarmadan devam eder.
Önemli bir ayrıntı çünkü o futbolcuların aynı seviyede yukarı çıkması.
Evet.
Evet.
Ramazan'ın futbolunda çok şık.
Evet.
Zaten hani Sivas maçında da iyiydi. Sivas maçından önceki antrenmanda e, biz takım otobüsüyle dönmüştük.
İyi bir.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Sivas e, Cumhuriyet Kupası maçında.
Aynen.
Sizin yanınızda oturuyordum. E, orada beşe beş dar alanda pas pres çalışması mı yapmıştınız? Aytaç dedi ki Ramazan bundan sonra benim takımımda dedi kardeşim.
<laughs>
Evet.
Nefes almadan yani ciğersiz derler ya hani.
Ama Aytaç'ta öyle bir şey var. beşe ikide hep yanına iyi oyuncuları alır.
<laughs>
Pas verebilen.
Estağfurullah.
<laughs> Aytaç peki sana şöyle sorular çok geliyor. Sanki on yıldır Bursaspor'da oynuyormuşsun gibi diye. Nasıl oldu o uyum süreci, nasıl alıştın?
Bursaspor'u ben zaten eee, her zaman takip eden birisiydim. Oynamadığım zamanlarda da. Çünkü çok büyük bir camia. Seviyorum. Bunu benim yakın arkadaşlarım, şey dostlarım da bilir. Bu camiaya geldiğim için de çok mutluyum. Her zaman böyle kendi ailem gibi gördüğüm bir camia. Öyle de sahiplenmeye devam edeceğim.
Bir formada Aytaç'tan mı yoksa?
İnşallah.
Evet artık.
<laughs> Orada.
O, o zaman haftaki programda forma benden.
Kendi o hayda, kendi forması.
Forma Aytaç'tan.
Evet.
O zaman yorumu da o seçsin. Yani Aytaç'la ilgili yapılan en güzel yorumu, en gerçekçi yorumu artık bilmiyorum.
Evet evet, Aytaç'ı çektirelim. Evet.
Evet.
Ona Aytaç karar versin.
Aytaç karar versin. Evet.
Doğru mu? Tamam mı?
Doğru.
Bir kez daha aktaralım. Bu videonun altına Aytaç'la ilgili yorumlarınızı yapın.
Evet.
Aytaç içinden birisini seçecek ve bu formayı sizlere hediye edecek. İmzaladı. E, tesise de gelebilirsiniz. Tesiste Aytaç Kara ile tanışma fırsatı da sizlerin olabilir ama videoyu da evet evet hazır Aytaç'ı bulmuşken
Oo, double fayda. O, bu, bu forma süper oldu.
Ekstra kendi kendine.
hazır Aytaç'ı bulmuş. <laughs> Ee, ama videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Lütfen toplantı odasında e, bu tarz hediyelere devam edeceğiz Koray abi.
Aytaç'a sorularımız var mı başka yoksa?
Aytaç'ı uğurlayalım biz. Evet, Aytaç'ı çok tutmayalım.
Evet.
Antrenmanlar da devam ediyor.
Evet.
Hazırlıklar sürüyor. Aytaç çok teşekkürler. Bizleri ziyaret ettin.
Teşekkürler kardeşim.
Evet, Aytaç Kara'yı uğurladık. Sağ olsun bizlere çok güzel bir sürprizde bulundu. Bir kez daha aktaralım, bu formayı nasıl kazanacaksınız? Bu videoyu beğenin. Öncelikle tabii ki de her zaman sizlerden istediğimiz bir şey bu. Ve bu videonun altına da Aytaç Kara ile ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Bu yorumların içerisinden bir tanesini Aytaç Kara seçecek ve şöyle elimde bulunan Aytaç Kara imzalı Bursaspor formasını sizlere hediye edeceğiz.
Bence bu sezonki en güzel formalardan bir tanesi.
Hepsi güzel ama. Evet.
Hepsi güzel. Bu en güzellerden bir tanesi.
Bu ayrı bir... Evet.
Yani ayırt etmemiz mümkün değil tabii ama ben özellikle bisiklet yakayı ve e, çubuklu formayı çok seviyorum o yüzden.
Evet. Bu forma sizlerin olacak. Günlük yaşantında da kullanıyorsun bisiklet yaka şeyleri.
Evet.
<laughs> Bu arada Aytaç Kara da söz verdi. Bundan sonraki toplantı odasında onun maçta giydiği formayı hediye edeceğiz. Bu da bence çok önemli.
Bence de.
Değil mi? Bir hafta süremiz var.
Çok güzel hediye olur.
Bir hafta boyunca yorumlarınızı alıyor olacağız.
Kim bilir belli olmaz. Belki Aytaç o maçta oyununu bir golle süsler.
Ankaragücü maçı.
Evet.
Kazandığımız bir karşılaşma. üç attık, bir saydık. Bir saydılar daha doğrusu. Ee, son dönemde Türk futbolunda da çok önemli bir gündem. V A R sistemi.
E, sen de e, günlük yaşantımızda konuştuğumuzda çok sinirleniyorsun V A R sistemiyle ilgili <laughs> e, maalesef gelişmelere. Neler söylersin bu konuda?
Sen de diyorsun ki zaten bir şey olsa da Koray abi öfkelense de
<laughs> Benim de hoşuma gitse şöyle daha çok izlense.
çıkıp programda daha fazla izlensek diye ama kendimi tutacağım. Hakikaten sıkıntı da yaratıyor. Yani bir sürü gol attık. Özellikle ben Sako açısından çok üzülüyorum. Yani böyle bir oyuncunun attığı gollerin hepsi çok güzel, biliyor musun?
Evet.
Bence yani müthiş goller atıyor. Gerçekten çok güzel goller kaydediyor Diafra Sakho ama VAR'a takılıyor. Ya gerçekten eğer golde bir sorun varsa iptal edilsin. Zaten hani bu VAR sistemini bu yüzden kuruluyor. Ama golde bir sıkıntı olmayıp buna rağmen e, ya da hakikaten bir önceki pozisyonunda bir sıkıntı varsa değerlendirilsin ama hani bu VAR protokolünün de gözden geçirilmesi lazım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Abi bir önceki pozisyon hakemin pozisyonu değil mi? Ben onu anlayamıyorum yani.
Hakemi ya orada hakemi bir şöyle bir şey de var. Hakemler tamamen duyarsızlaşıyor. Bak Aytaç'ın keşke geldiğinde de sorsaydı, söyleseydim de, e, o buradayken söyleseydim maçtan sonra VAR'ı da yendik dedi.
Evet, doğru.
Ama ya gerçekten böyle. Hani e, Samet Hoca'nın bir görüntüsü yansıyor biliyorsunuz. Şöyle yapıyor, yok mu diyor yani.
Golden, attığımız golden sonra yine VAR'ı gösteriyor.
Çünkü gerçekten artık Bursa'da gole sevinmek için en azından bir üç dakika beklemek gerekiyor galiba.
Evet.
VAR sistemiyle rakip takım penaltı kazandı.
Evet. Evet doğru. Altyapı maçımızdı galiba değil mi?
Hatırlıyor musun? Hayır ya, altyapı maçı değil ya. Bizim Afyon'daki ilk hazırlık maçı.
Evet tamam hatırladım.
Afyon'daki ilk hazırlık maçında VAR sistemi pilot olarak uygulandı.
Evet.
O maçta da VAR'dan ilk etkilenen takım olduk. Süper Lig takımı olduk.
Ya şu anda şu anda şu anda evet evet.
VAR'dan olumsuz etkilenen ilk Süper Lig takımı olduk. Yani Samet Hoca'nın bu anlamda hani öyle bir şey yapması hocaya gidip hakikaten doğal karşılanmalı yani.
Evet. O zaman ben şöyle bir şey sen sen
Ve bak bize en çok bizim başımıza sıkıntı geldi. Ama diğer takımlar hemen ortalığı ayağa kaldırıyor.
Aynen onu söyleyecektim. Aynen onu söyleyecektim evet. Başakşehir'in bir tane pozisyonu verilmedi. Ee, bir tane de ofsayt çizgisi yanlış çizilmiş biliyorsun Trabzonspor maçında Abdülkadir Ömür'ün içinden geçmiş. Ofsayt çizgisi var pozisyonunda sıkıntılar var ama biz ya şu anda VAR olmasa herhalde lider falandık yani değil mi? Ya en azından oraları kovalıyorduk yani.
Yani zirveye oynayan bir takım haline gelebilirdik.
Zirveye oynuyorduk ki yani e, şöyle bir şey var maçtan sonra e,
Fenerbahçe maçında bizim attıklarımız değil, rakibin yarattıkları sıkıntılıydı biliyorsun.
<laughs> evet. Evet evet evet. E, Sako'yla e, maçtan sonra Ankaragücü maçından sonra Sako dedi ki benim konuşmam lazım. Şu VAR'ı bir konuşmam lazım dedi. Basın mensuplarının önüne çıktı.
Ben o detayları bilmiyorum bak, merak ettim.
Evet yani e, ki Sako da biraz geç hazırlanan bir <laughs> futbolcumuz ama ona rağmen e, dedi ki benim konuşmam lazım ve ben de tuttum. E, maçtan sonra götürdüm röportaj alanına. Orada artık çocuk içini dökmek istedi yani. O kadar adam sıkıntı yapıyor kendine. Biraz daha saha içine dönelim.
Ha, evet.
E, Çok eksik vardı Ankaragücü maçında. Gerçekten çok eksik oyuncumuz vardı.
beş beş oyuncumuz eksik.
Shehu'nun burada yani Shehu da ciddi antrenmanlara bir buçuk hafta önce başladı, biliyor musun?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Shehu hızlı yürümeye zor başlar diye düşünüyordum ben ama helal olsun. Çocuk müthiş azim örneği gösterdi. Dakika seksen beş falandı. Müthiş bir e, enerji koydu ortaya. Hayret ettim ben yani.
Ankara Gücü demişken Ramazan asist yaptı ama golü atan Umut Meraş da var.
Umut kardeşim hakikaten güzel bir vuruş yaptı yani. Hani matematik e, hayatta nerede işe yarar? Orada ölçtü, biçti.
Evet, evet.
Sen pozisyonu yakın çek yakın çekim izleyebildin mi? Şu, sanki şu kafasının yanıyla böyle e, topu şöyle yukarıya sıyırtarak topun e, iniş anında daha hızlı aşağı inmesini sağlamak için bir şey yaptı yani orada.
O golün, evet bence de bir şey yaptı. O golü biliyorsun. <clears throat> Hollanda milli takımıyla Van Persie atmıştı.
Ama o uçarak atmıştı.
Uça, uçanı vurmuştu. Değil mi?
Evet, tamam.
Uçarak vurmuştu.
Evet.
Bence o golden daha iyi bu.
Bu biraz iddialı oldu ama tabii bizim futbolcumuz.
Ama bir şey söyle.
Ah,
Bir dakika, hayır, bir dakika. Bizim futbolcumuz değil. Şunu şöyle düşün. Şimdi Van Persie'nin işi gol atmaktı.
tamam.
Bak, sana başka bir pencere açıyorum. Umut Meraş sol bek olarak geldi. Ee, sol ön oynadı.
Sol ön oynadı. İlk defa Bursaspor'da sol ön oynadı.
Sol ön oynadı. İlk defa belki de o taraftarın önünde böyle bir atmosferde sol ön hücuma katkı verdi. E, geri geldi çocuk çok. Geri de geldi, Latovlevic'e destek verdi. E, bence bu gol daha değerli.
Yani evet, bizim açımızdan daha değerli.
Yani.
Ama hani futbol sever olarak bakarsan Van Persie'nin o attığı gol biraz daha hani ses getirmiş olabilir.
Ya tabii tabii. Tabii ki de.
Ne dersin? <laughs>
<laughs> Evet değerli izleyiciler, Toplantı Odası programının sonuna geldik. Bu formayı sizlere hediye edeceğiz. Peki bu formayı nasıl kazanacaksınız? Bu videoyu öncelikle beğeneceksiniz, sizlerden ricamız. Ardından Aytaç Kara ile ilgili yorumu altına yazacaksınız ve en güzel yorumu Aytaç Kara seçip sizlere, Koray abi sen de yardım et, sizlere bu formayı hediye edecek. Bu arada Aytaç Kara'dan sözünü aldık. Galatasaray maçında giydiği formayı da yine toplantı odasında vereceğiz.
Ya.
Yani gerçekten bu formayla bitmiyor işler. O yüzden lütfen videoyu beğenin ve yorum yapın.
Evet. Bir şey söylemek istiyorum. Bu videoya en az üç bin beğeni bekliyorum.
Vallahi ben de bekliyorum.
Bu tür içerikleri yapmamız, yaratabilmemiz için bize inanılmaz motive edici oluyor.
Ve çok sürpriz içerikler üzerinde çalışıyoruz.
Evet.
Gerçekten öyle.
Bunu, bunu yapabilmemiz için biraz daha motive olmaya ihtiyacımız var. Doğru, motive olmaya ihtiyacımız var. Ama e, bu güzel formaya ve bundan sonra Galatasaray maçında Aytaç'ın inşallah çok iyi oynadığı ve e, galibiyet elde ettiğimiz, daha da önemlisi bir maçtan sonra o maçta giydiği formayı hediye edeceğiz.
Hadi bakalım.
Ve bu maç, bu videodaki en güzel yorumu da Aytaç Kara beğenecek. Aytaç Kara'nın beğendiği taraftarımızı da burada konuk edeceğiz. Aytaç'la tanıştıracağız, bir araya getireceğiz. Böyle bir güzellik yapmış olacağız.
Bekliyoruz. Hepinizin yorumlarını ve beğenilerini bekliyoruz. Bu videonun altına.
Evet.
Ee, bizler için de önemli, sizler için de çok önemli. Çünkü Aytaç Kara geldi burada canlı canlı imzasını attı ve burada Aytaç Kara ile tanışma fırsatı sizlerin olacak. Toplantı odasının sonuna geldik. Bir kez daha hatırlatalım. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Bu arada son olarak bildirimleri de açın ki videolara en hızlı şekilde erişebilin. Değerli izleyiciler, hoşça kalın.
Hoşça kalın.